Rusya ve Ukrayna arasındaki çatışma sürerken çatışmanın sona erdirilmesi ve bölgede barışın sağlanması yönünde diplomatik adımlar atılmaya devam ediyor. Türkiye'nin de barış için çabaları sürüyor. Son olarak Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski resmi temaslarda bulunmak üzere Türkiye'ye gelmiş ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ülkesi ve Ukrayna arasında devam etmekte olan savaşa ilişkin görüşmeler gerçekleştirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ortak basın toplantısında Rusya'nın da bulunacağı bir barış zirvesine ev sahipliğine hazırız ifadesini kullanmıştı. Bu çağrı Fransa'da Ulusal Meclis'te gündeme getirildi. Ulusal Meclis Genel Kurulu'nda Ukrayna'daki durumla Fransa ile Ukrayna arasında on altı Şubat'ta imzalanan güvenlik anlaşması ele alındı. Kurulda konuşma yapan milletvekili Fabien Roussel, insanlık için Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi ve ateşkes için her şeyin yapılması gerektiğini söyledi. Bu savaşta ateşkes sağlanması için tüm diplomatik yollara başvurulmadığını kaydeden Roussel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sekiz Mart'ta Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile ortak basın toplantısında yaptığı Rusya'nın da bulunacağı bir barış zirvesine ev sahipliği yapmaya hazırız açıklamasına işaret etti. Roussel, Brezilya, Hindistan, Çin hatta Güney Afrika tekliflerde bulundu. Cuma günü Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna zirvesini ağırlamaya hazır olduğunu söyledi. Rusya ateşkese hazır olduğunu söyledi diye konuştu.
Une grande majorité.